Değerli arkadaşlarım, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Gazi Mustafa Kemal en çok eğitime önem vermiştir. Çünkü bağımsızlığımızı ilan ettiğimizde okuma yazma oranı yüzde sekiz, yüzde on, yüzde on iki civarındaydı. Değişik rakamlar var. Kadınlarda binde sekizdi. Ve eğitime, millet mekteplerinden başlayarak eğitime büyük önem verdi. Millet mektepleri de kendisi ilk kez millet mekteplerinin baş öğretmeni olarak kabul edildi yirmi dört Kasım'da. O nedenle yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü olarak kutlanır. Öğretmenlerin ciddi sorunları var. Öğretmen kardeşlerimi sınava soktular. Çoğu arkadaşım sınava girdi, kardeşim sınava girdi. Hiç endişe etmeyin. Eğer biz, yani Cumhuriyet Halk Partisi, öğretmenleri kamuda ayrı, daha, daha güzel ve ayrıcalıklı bir sınıf haline getirmezsek görevimizi yapmamış oluruz. Öğretmenlerin tamamını Hakimler ve Savcılar Kanunu gibi özel bir yasa çıkararak ayrıcalıklı bir sınıf haline getireceğiz. Bir öğretmen intihar etmeden önce, borçları dolayısıyla intihar etmeden önce hazırladığı bir mektup değerli arkadaşlar. Borçlarından ötürü Batman'dan. Değerli arkadaşlarım, Feyzullah Yar şikayet ediyor, yedinci kattan atlıyor borçları dolayısıyla ve intihar ediyor. Bir öğretmeni bu hale düşürmek yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sine yakışır mı? Bir öğretmeni ay başını nasıl getiririm diye düşünmesini sağlamak yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sine yakışır mı? Oysa tam tersi olması lazım. Evlatlarımızı teslim ediyoruz. Bizim evlatlarımıza eğitim, öğrenim, güzellik, sevgi, saygı, bilgi, birikim, oyun, düşünme, merakı büyütme, her şeyi öğretiyorlar öğretmenler. Ve Mustafa Kemal, eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk haline, halinde yaşatır ya da milleti esaret ve sefalete terk eder diyor. Bugün hangi aile olursa olsun, hangi aile, hiçbir aile çocuğunu okula gönderen hiçbir aile eğitim sisteminden memnun değil.
Hiçbir aile, hangi görüşten olursa olsun ve coğrafyanın neresinde yaşarsa yaşasın, bunu düzelteceğiz. Sevgili anneler, sizi anlıyorum. Çocuklarınızı iyi eğitmek istiyorsunuz, bunu da anlıyorum. İyi bir okula göndermek istiyorsunuz, bunu da anlıyorum. Öğretmenleriniz çocuklar için çırpınsın, bunu da anlıyorum. Ama hiç endişe etmeyin, tamamını yapacağız. Ve öğretmenleri bu ülkenin baş tacı yapacağız. Bu ülkenin baş tacı. Sözleşmeli öğretmen, ücretli öğretmen, kadrolu öğretmen, bir de PİKTES öğretmenleri var. Kilis'te birisi sordu bana bunlar için ne düşünüyorsunuz diye, ilk kez duydum. İlk kez duydum. Bunu da itiraf edeyim. Meğer Suriyeli çocukların Türk eğitim sistemine entegrasyonunun desteklenmesi projesiymiş. Buradaki öğretme görev alan öğretmenler de K P S S sınavından alınıyorlar ama hiçbirisinin güvencesi yok. Bunu da bitireceğiz. Kim öğretmense, evlatlarımızı yetiştiriyorsa hepsini kadrolu öğretmen yapacağız. Hiçbir öğretmen yoksulluk sınırının altında aylık almayacak. Hiçbir öğretmen. Hepsi yoksulluk sınırının üstünde aylık alacak. Eğitime, taş, taşımalı eğitime son vereceğimizi söyledik. Bakınız, ben öğretmenleri ayrıcalıklı kılacağım derken Erdoğan iki bin on ikide şunu söylüyordu. Öğretmenlerin on beş saat çalışıp yüksek maaş almaları diğer memurlara haksızlık değil mi? Bir daha okuyayım. Öğretmen kardeşlerim de dinlesinler. yirmi beş Mayıs iki bin on iki. Öğretmenlerin on beş saat çalışıp yüksek maaş almaları diğer memurlara haksızlık değil mi? Buradan sesleniyorum. Hiçbir memur, hiçbir çiftçi, hiçbir sanayici, bu ülkede yaşayan hiçbir kişi öğretmenlerin fazla maaş almasından asla ve asla rahatsızlık duymaz. Asla duymaz. İkili eğitim, birleştirilmiş sınıflar, bunları bitireceğiz. Hatta iki yere dedim ki okul yapılacak. Bunlar yapamıyorlar. Oturun karar verin, okulları bize teslim edin, yerleri teslim edin, okulları biz size yapacağız. Bir yıl sonra çocuklarımızı güzel okullara göndereceğiz diye yapmadılar. Evet, onu gayet iyi biliyorum değerli arkadaşlarım. Eğitim konusunda hiç kimsenin endişesi olmasın. En büyük kaynağı eğitime ayıracağız. En büyük kaynağı.
Eğitim bir ülkeye, bir kişiye, bir sınıfa, bir aileye sınıf atlatan en önemli faktördür. Hiç bilenle bilmeyen biri olur mu? O zaman hepimizin bilmesi lazım. Hepimiz bileceğiz. Güzel şeyler bileceğiz. Ve çocuklarımız güzel okullarda ve iyi öğretmenler tarafından yetiştirilecek. Biz onların bilmediği bir kavramı da toplumun belleğine sokmaya çalışıyoruz. Yüksek yetenek inşasını yeniden ayağa kaldıracağız. Ve zeki çocuklarımızı dünyanın her tarafına göndereceğiz. Onlar bizim geleceğimizi, ufkumuzu açacaklardır. Eğitimin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar değerli olduğunun farkında bile değiller. Ama biz eğitime gerekli önemi vereceğiz.